Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. UnderMine oynayacağız abi. Hemen ayarlar kısmını size göstereyim şöyle. Audio, game. Dilleri göstereyim. Türkçe dil ne yazık ki yok. Bu diller mevcut. Ok diyelim. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Burada benim kayıtlım var abi. Bu kayıtlımdan devam edeyim. Oyun içerisinde size hafifçe göstereyim. Abi şimdi biz madene bu şekilde giriş yapıyoruz. Burası ana bölgemiz. Ana bölgemize altın topluyoruz madenlerden. Bu altınlarla da burada kendimize itemler alıyoruz. Böyle geliştiriyoruz kendimizi. Şurada ayna var. Böyle bastığımız zaman değişiyoruz abi. Gördüğünüz üzere. Böyle. Böyle böyle değişiyoruz abi. Evet. Buradan devam edelim. Burada da dedemiz var. Bize bazen görev veriyor falan. Şunu kurtardık biz. Bunu kurtardığımız için de bize böyle itemler satıyor bu. İleride burada da adam var. Bunu da kurtaracağız. Bakın şuraya böyle tıklıyorum abi. Böyle korkunç bir şey diyor. Kapalı diyor bize. Aşağıda da demir ocağı var. Demir ocağında geliştiriyoruz abi. Kılıcımızı falan geliştiriyoruz ama şu an için burada adam yok. Buraya da adamı getireceğiz biz. Adamları kurtaracağız abi buradan sahiplerini ve tünele giriş yapalım. Haydi bismillah. Abi şimdi maden, her maden şu sağ aşağıda gördüğünüz üzere değişik değişik yerler açılıyor. Ölüyoruz mesela, burada kutu var ya. Bir sonraki geldiğimizde mesela şurada oluyor, burada oluyor. Değişik değişik haritalarda başlıyoruz. Her oyuna girdiğimizde yeni yeni haritalar var. Derken bunlar düşman. Allah. Hop. Abi hop. Abo. Çok fena ya. Çok güçlü ya. Şimdi şunlar da bazen altın falan çıkıyor. Bak anahtar çıktı, gördünüz mü? Onlar da bazen güzel şeyler çıkabiliyor. Bunun sevmediğim en kötü kısmı abi, sandık var. Dur abi, dur abi. Anlatacağım. Anlatacağım. Şunu bir öldürürsem ha tamam. Bakın şu abo. Bak şuraya geldim, karşıdan hemen ok attı abi şuradan. Şunlara dikkat etmemiz lazım. Dikkat ederek şuradan ben şöyle geçeyim. Evet geldi. Of. Hayda. Bismillah, ne oldu oğlum? Başlar başlamaz. Başlar başlamaz uçurumdan uçtuk ya. Neyse şöyle bir toplayalım. Bir tane anahtarımız var. Şu fareyi de öldürelim. Bir de sağ tuş ile şöyle elimizdeki kazmayı atabiliyoruz abi. Sola girelim. Allah lan oğlum oğlum. Tövbe bismillah. Abo. Her yerde maden var ya. Bakın arkadaşlar bunlar da altın. Tamam mı? Altın. Bunlardan altınlar topluyoruz. Ama bak şu kuş da topluyor.
Bir de şu yeşilli var, bak bak bak. Lan getir lan bana. Oğlum altınımı kaçırdı. Böyle altın abo abo. Vay arkadaş. Abo. Vay arkadaş. Şunlar benim altınımı çalıyor. Gel lan buraya. Vay arkadaş. Neyse. Şunu da toplayalım. Topla topla. Abo. İyi kaçtık vallahi. Vallahi iyi kaçtık. Dikkat diyor. Neyse. Şimdi sola geçelim abi. Abo. Allah. Allah'tan kurtulduk ha. Hemen. Topla topla. Bak bak bak. Allah sen. Hah tamam. Ya benim altınlarımı çalıyorlar ya. Arkadaş. Şunu da kıralım. İyi bir şey çıkmadı. Yukarıya gidelim bakalım. Yukarıda ne varmış. İyi. Bakın arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. İnşallah canavarlaşmaz. Açalım. Bakın bu bazen canavarlaşıyor arkadaşlar. Bazen ben açmaya çalışıyorum. Ölüyorum ama. Ah gene ayva yedik. Bunun bug'ını buldum. Allah. Dur. Abo. Abo. Öldüm. Evet. Gördüğünüz üzere. Yani sıkıntı şu ki arkadaşlar. Sağ üstte bakın. Bunlar gidiyor abi. Topladığınız altınlar öldüğünüz zaman gidiyor. Ya çok altın toplamanız lazım. Ya da yani bilmiyorum, ben onu çözemedim. Kendi bölgeme de gidemiyorum. Öldüm müydü? Bakın burada da böyle değişik bir yer var. Burayı da göstereyim. Burada bir şey yok arkadaşlar. Ha ileride açılır mı, gelir mi, gider mi bilmiyorum. Ben şimdilik bir şey göremedim. Tekrar gidiyoruz. Tekrar gidelim. Bakın. Size anlatmak istediğimi de göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Bu sefer böyle üçlü oldu abi. Yukarı, aşağı, sağ. Şimdi o başlangıçta hemen altın bulduk abi. Hemen topla topla topla. Bak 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 bak. Şunlar çalacak. Gidin lan. Şunu kıralım. Şunu da kıralım. Aha bir tane daha. Güzel. Bir tane anahtarımız oldu. Şimdi bu da aşağı iniş abi. Mesela ben buradan indiğim zaman nereye gidiyorum? Bakalım. Nereye gidiyorum? Daha da aşağı indim. Yani burası daha çok tehlikeli olması lazım. Hemen topla. Topla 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 topla. Gelin lan.
Sizi pislikler. Benim aha. Ne oluyor? Oraya bir tane şuradan hızlıca geçmem lazım. Hoppa. Allah. Sağda bak bebek varmış. Bebeğe bir tane bakalım. Nasıl bir bebek var. Arkadaşlar oyun çok şeyli ya. Çok detaylı. Aha. Ne oluyor lan? Ne çaldın oğlum? Bir şey çaldı bu gene. O yiyeceğimiz falan. Buradan altın karşılığında alabiliriz. Ama bana ihtiyaç yok. Bunlara ihtiyaç yok. Şunu mesela şöyle kırsam içinden bir şey çıkar mı? Böyle böyle kırsam bir şey çıkmıyor. Ha şunu da çıkıyor bazen arkadaşlar. Bir tane şunu dur. Şunda mıydı? Ha bunda da çıkmadı. Tamam. Tamam geri gidelim. Bunları almaya gerek yok. Ama şundan alsam mı ki? Alayım hadi bir tane. Bir tane kilit aldık abi. Vay arkadaş. Kilidi burayı yine açtık kilidine. Geri kilit aldık. Ah aşağıya gidelim. Aşağıda tehlikeli şeyler var. Ah. Uf. Şu siyah daha tehlikeli. Mavi de tehlikeli. Abo. Oha 22 vuruyor. Gel lan buraya. Hop. Gidin lan. Oha. Dur. Tamam öldürdük. Aa et geldi. Etimiz geldi. Şunları öldürmeyelim patlarız. Oh 20 can. Şuradan girsem mi ki? Girsem mi ki? Yok sola gideyim abi. Boş yere harcamayayım ya. Boş yere abi anahtarı harcamayayım. Bakın uçan böcekler de var. Aha. Abo. Abo. Dur dur. Dur gel la buraya. Al sana. Öyle kafana indiririm işte. Dur. Abo. Dur sakin ol. Dur abi şu geçsin bir tane. Ne oldu lan? Oğlum yanlış yere zıpladık ya. Şurada bombayı alacaktım. Ha şurada altın var. Topla topla topla. Şunlar çal bak ya. Hay senin yapacağın işi. Dur kaç abi. Kaç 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 ölecek. 36 can kaldı. Abi ben kendi bölgeme gidemiyorum ya. Ben onu sevmiyorum. Abo. Abo. Madenler. Dur. Dur mayınlar maden demişsin. Mayınlar var. Gel la buraya fare. Pis fare seni. Gel la buraya. Al sana. Al sana. Al sana. Tamam bitti. Bu da bitti. Şunu da topla. Bomba. Bomba da atabilirim abi. Dur bakayım nasıl atacağım. Gel la buraya. Kaç. İşte bu. İşte bu. Patlattık. Aşağıda bir tane kilit varmış. Aha. Bombayla kilidi şu taşı kırmam lazım abi. Dur. Şuraya bir tane bomba koyayım. Kaç. Aa kırdım vallahi.
Şimdi arkadaşlar çok tehlikeli. Ha. Şuradan da şöyle gelelim. Tamam. Ne oldu lan? Oğlum ölecektik. Oraya mayın saklamışlar ya. Şuradan tekrar aşağı inecek. Topla, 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 topla. Topla ha. Şunu da topla. Bunu da topla, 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 topla. Bak kaçırdı la, kaçırdı la. Daha gitti la, gitti la. Kaçırdı. Neyse aşağı in bakayım. Geldik. Nereye geldik? Daha da aşağı indik. 3 kat indim maşallah maşallah. Yukarıya doğru çıkalım. Haydi bismillah. Bura neymiş? Abav. Geri gel. Oğlum hep zorlu görevler var yani. Çok tehlikeli görevler. Ne oldu? Abo aşağıda tiken varmış. Bak tikeni saklamışlar. Arkadaşlar 3. maden çok zorlu çıktı. Hemen öldük. Ama 206 altından mı döndük? Ne yaptık? Herhalde 206 altından geri dönüş yaptık. Abi önceliğimiz bu oyunda buranın mesela sahibini bulmak, kurtarmak. Ondan sonra buradaki malzemeleri almak, bu adama yardım etmek. Ondan sonra aşağıda da var demirci. Demirciyi bir bulabilseydim. Tekrar ineyim son kez. Hemen giriş yapalım hızlı bir şekilde. Aha 2 tane altın maden. İşte bu ya. İşte bu. Topla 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 topla. Hoppa. Yürü git lan. Abu altınımı almış bir tane. Yürü git. Topla topla topla. Aa, öyle kafana indiririm işte. Benim altını alıyordu. Benim altını almış kaçıyordu. Buradan geçemiyoruz abi. Burası kapalı. Aşağıdan gidelim. Hop. Kafasına kafasına. Al sana la. Yürü gidin. Yürüyün gidin lan. Oha. Seni uzaktan öldürürüm ha. Var mı altın madeni? Aha şurada kilit yerimiz var. Hemen şuradan zıplayalım. Burada ne varmış ya? İçeride abo. Dur bakayım. Ama anahtarımız yok. Aha bir şey buldum vallahi. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar 2 tane bir şey buldum. Bu bize daha az canımızın azalmasını sağlayacak diye ümit ediyorum. Şuradan geçelim. Yukarıdan geldik zaten. Sola doğru gidelim abi. Canımız fazla azalmadan. Selamun aleyküm. Dur bakayım. Allah ne oldu lan? O ne oğlum? Wow. Çok tehlikeli bir şey buldum herhalde. Oo. Vallahi çok mükemmel bir şey bulmuşsun ben ya. Gel la buraya.
Gel la buraya. Gel al sana. Abav. Elektrik vuruyor vallahi. <clears throat> Şu aşağıdan da gidelim. Aha. Gelin lan buraya. Abo. Ne oluyor lan? Abi bunlar beni herhalde bana saplayacak gibime geliyor. Şuradan aha. Aha, anahtar verdi. Aha, anahtar verdi abi. Hemen şuradan geçelim. Gel abi. Üf. Ay senin yapacağın işi arkadaş ya. Düştük. Bak ya. Durduk yere ölüyor ya. Vallahi durduk yere ölüyor. Dur şuradan geçeyim. Şunlara ben bir tane headshot atayım. Al sana. Al sana. Geçmiş olsun. Aşağıdan gidebiliriz. Sağdan gidebiliriz. Sağa bir tane bakayım abi. Hemen hızlı bir şekilde. Bu ne oğlum, hiçbir şey yok. Bir tane maden var şurada. Hemen topla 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 topla. Bak bak bak. Salak. Gitti. Aha. Oğlum. Abo orada kaldı ya. Neyse şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben burayı bitirdim abi. Her yere Allah dur lan, ölecektik. Her yere gittik. Bitirdik. İki tane de maden var burada. Güzelce. Topla koçum. Şu küçüklere vermeyelim. Ne oluyor lan? Tehlikeli. Allah. Oğlum direkt 3. bölgeye geçtik ya. Altın da alamadık. Neyse. Güzel oldu. Topla topla. Topla topla. Şu salak almadan. Hah. İyi, almadılar hiç. Yukarıya gidelim. Yukarıda ne varmış? Selamun aleyküm gençler. Oha. Öldük ya. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde gördüğünüz gibi. Öldüğümüz zaman altından yarısı gidiyor. 300 altından yukarıya çıktık. Bu malzemeleri topladık. Bunları öldürdük. Böyle. İlerledikçe değişik düşmanlar geliyor karşınıza. Kendinizi buradan böyle geliştiriyorsunuz. Oyun bu şekilde, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.